Güzel bir şarkı okudu bize ve Gökkuşağı Sanat Merkezi'nden bir kitap seti kazandın. Melike, okumayı seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyorsun. O zaman sana çok güzel bir kitap seti gönderiyoruz ve teşekkür ediyoruz. Son olarak bir şey demek istiyor musun Tuana'ya? Bak Tuana burada. Tuana seni izliyor. Sen de Tuana'yı izliyorsun. Ne söylemek istiyorsun? Tuana'ya veyahut da başkalarına göndermek, selam göndermek istediklerin var mı?
Anneannemi İzmir'e
Anneanneni özledin.
selam var.
Ne dedin başka? Anneannene selam gönderiyorsun.
Evet.
Tamam, çok güzel. Biz de sana selam gönderiyoruz. El sallayalım Melike'ye. Bak Melike, o zaman sana adresini bırak, sana güle güle diyoruz, tamam mı?
Hoşça kal.
Sen de güle güle. Evet, Melike'yi de böyle gönderdik. Çok güzel oluyormuş değil mi? Gökkuşağı bahçesinde böyle arkadaşlar arıyor bizi. Çok güzel. Şimdi o zaman biz ne dedik? Dünya Çocuk Şiirleri Günü dedik değil mi? Ama reklamları izleyeceğiz şimdi. Reklamlardan sonra güzel bir Ömer abimiz yok ama Ömer abimizin klibi var. Reklamlardan sonra Ömer abimizin klibini izleyelim değil mi? Şöyle güzel bir şiir değil mi? O zaman şimdi sen ne diyorsun? Reklamlara gideceğiz. Arkadaşlar bizden ayrılmıyor. Sen diyorsun ki şimdi reklamlara gidiyoruz de bakayım.
Şimdi reklamlara gidiyoruz.
Ya reklamlar.
İHH.
Evet sevgili arkadaşlar, reklamlarımızı izledik ve tekrar birlikteyiz. Reklamlardan az önce demiştik ki Ömer abimiz bugün yok ve bugün de Dünya Çocuk Şiirleri Günü ve onun haliyle Ömer abimizin bir şiir albümü var. Ve bir şiir albümünden oluşan yaptığı bir klip var. O yüzden ne yapalım? Ömer Atıf abimizin bu güzel klibini izleyelim mi? Şimdi hep beraber çocuklar Ömer Atıf abimizin Abdurrahman Önül'le beraber ettiği, düet ettiği şiir klibini izliyoruz. Hadi bakalım.
Ana kalbidir dayanmaz. Hürmetinden kusur olmaz. Dünyada eşin bulunmaz. Hakkın helal eyle anam. Hakkın helal eyle anam.
Canım anam, güzel anam, seni Rızan nasıl anam, iste senin kölen olam, hakkın helal eyle anam. İste senin kölen olam, hakkın helal eyle anam.
Bir söz vardır hak katında, cennet ayağın altında. Girilmez rızan olmayınca. Hakkın helal eyle anam. Hakkın helal eyle anam.
Canım anam, güzel anam, senin rızan nasıl anam? İste senin kölen olam, hakkın helal eyle anam. İste senin kölen olam, hakkın helal eyle anam.
Ana hakkıdır ödenmez. Değerine kıymet biçilmez. Anaya kötü söz edilmez. Hakkın helal eyle anam. Hakkın helal eyle anam.
Canım anam, güzel anam, senin rızan nasıl anam? İste senin kölen olam, hakkın helal eyle anam. İste senin kölen olam, hakkın helal eyle anam.
Evet sevgili arkadaşlar, Ömer abinin bu güzel klibini izledik ve bu güzel klip tüm annelerimize gitsin, herkese gitsin, Tuana'nın annesine de gitsin, benim anneme de gitsin, tüm annelerimize gitsin, hepimizin annesine gitmiş olsun böyle bu güzel klibi de izlemiş olduk. Bu arada tabii ki maillerimiz de geliyor. Arkadaşlar sizlere hatırlatayım. Bizlere konumuzla ilgili veyahut da konumuzla ilgili olmayan mailleri de gönderebilirsiniz. Biz burada sizlerin maillerini okumaya çalışıyoruz. Onun gibi işte böyle bir mail gelmiş. Okuyalım hemen. Merhabalar, ben Türkiye'den Betül. Sezer Han abi, bugünkü konularınız çok güzel. Gökkuşağı bahçesine zaman zaman bakıyorum ve çok beğeniyorum. Sizlere teşekkür ediyorum ve bu hafta Dünya Çocuk Şiirleri Günü'ydü. O yüzden ben de size bir şiir göndermek istedim. Arkadaşlarım Bahriye, Kadriye, Kübra'ya ve Şükran'a selam gönderiyorum. Evet, ne demiş? Bahriye, Kadriye, Kübra ve Şükran'a biz de selam gönderelim. Buradan Betül'e teşekkür edelim. Betül çok güzel bir şiir göndermiş bize. Dünya evimiz. Çok kısa hemen böyle bir okuyalım. Dünya evimiz. Dünya bizim evimiz. Neşemiz, kederimiz. Ay yıldız, güneş, deniz. Dünya bizim evimiz. Güzeliyle, çirkiniyle, iyisiyle, kötüsüyle, hayvanıyla, bitkisiyle dünya bizim evimiz. Barışıyla, savaşıyla, küçüğüyle, büyüğüyle, kentlisiyle, köylüsüyle dünya bizim evimiz. Dünya bizim evimiz, derdimiz, kederimiz. Gök, ova, tarla, deniz, dünya bizim evimiz. Çok güzel bir şiir göndermiş Betül. Betül'e teşekkür ediyoruz. Böyle konumuzla ilgili güzel şiirleriniz varsa veyahut da konumuzla ilgili olmayabilir, selam göndermek isteyebilirsiniz. Bunların hepsini gökkuşağı_bahcesi@hotmail.com'a gönderiyorsunuz arkadaşlar. Neymiş? Gökkuşağı_bahcesi@hotmail.com diyoruz. Bir mail daha okuyalım. Maillerimiz bayağı gelmiş. O yüzden fazla bekletmeyelim onları da. Selamünaleyküm, ben Hatice Bulut, 13 yaşındayım ve şiir okumasını çok seviyorum. O yüzden size şiirin ne anlama geldiğini gönderiyorum. Konya'daki tüm akrabalarıma selam gönderiyorum. Ve böyle bir tekst göndermiş. Şiir nedir? Şiir bir yazın türüdür. Duyguların, izlenimlerin uyumlu bir ses ve söz düzeni içinde anlatımıdır. Ses ve söz güzelliğinin bir arada bütünleşmesine şiir denir. Şiir anlayışı çağdan çağa, ulustan ulusa, insandan insana değişir demiş ve bayağı bir şey yazmış. Yani şiiri anlatmış bize Hatice Bulut. Hatice, sana da çok teşekkür ediyoruz. Ve arkadaşlar siz de mail gönderin dedik ve telefonlarımız devam ediyor.
Hemen telefonumuzu alalım. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin? O zaman ben şöyle bir bakayım kimmiş?
Evet.
Kübra. Fransa'dan Kübra arıyormuş bizi. Kübra, kaç yaşındasın?
Efendim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim elhamdülillah. Gördüğün gibi programımız dolu dolu geçiyor. Mailler, telefonlar, Tuana da burada. Yarışmalar da var.